Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kardemir Karabük Demir Çelik Sanayi ve Ticaret AŞ'nin 45 dakikalık grafikte hisse senedi analizini yapacağız. Her zaman söylediğimiz gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece yapılmış bir analiz sonucudur. Ve dediğimiz gibi kanalımızın gelişmesi sizlere bağlı. Kanalımızı beğenerek, paylaşarak, takip ederek ve merak ettiğiniz analizleri yorumlara bırakarak kanalımızın gelişmesine destek olabilirsiniz. Şimdi Kardemir Karabük Demir Çelik Sanayi ve Ticaret AŞ'nin 45 dakikalık grafikte analiz sonucuna gelirsek 14,5 liralardan Şubat ayının 3'ünde başlayan yükseliş trendi 25 lira 12 kuruşlardan 21 Şubat gibi sona ermiş bulunmakla birlikte kendisinin Fibonacci 0.382 noktası olan 21.04 ve 21 seviyelerinden bir küçük pozitif dönüş göstermiştir. Eğer bu yükseliş gerçekleşirse buradan başlayan yükselişin hedef fiyatı 46 lira 62 kuruştur. Ancak bu pozitifi bozup da iki alt seviyeler olan 19.80 ve 18.54 seviyelerinden dönüş gösterirse 19.80 seviyesi için hedef fiyat 35.92, 18.54 yani 0.618 noktasından bir dönüş gösterirse buradan da hedef fiyat kendisi için 29.30'dur. Ama şu anda 0.382 noktasından yani 21 lira seviyelerinden yükseliş yaptığı zaman buradaki hedef yine söylediğimiz gibi 46 lira 62 kuruş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek olmayı unutmayın.